Günaydın. Çöp kamyonun biraz arkasındayım da yavaş gitmeye çalışıyorum. Biraz da geç çıktım bu sabah. Dün öğleden sonra bayağı yoğun geçti. O yüzden yeni video işleyemedim. En azından şu çöpümü atayım bir dakika.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Dün de çok sıcaktı. Gece de çok sıcaktı. Baya baya terli uyandım. Şimdi de terlemeye devam ediyorum. Bugün durmayacak büyük ihtimal. Günün en büyük aksiyonlarından biri bir veteriner turuydu. Ve zaten Ghost'cuğum biraz büyük, taşıması zor oluyor. Onunla birlikte artık bir küçük kutumuz daha var. Evet. Çifte gittik. Yeni miniye çip takıldı. İlk aşısı yapıldı. Parazitler için tabletini içti. Ve kuduz aşısını olmak üzere de ayrıca tarih almış olduk bu ayın sonunda. Kuduzun olacak. Ağustos civarı falan bir noktada pasaportu için başvuru yaparız. Ve buna benzer süreçler. Kendisi bir üç renkli dişi. O yüzden e, altı ay civarı kısırlaştırma önerdi doktor. Büyük ihtimalle Eylül ayında kendisini küçük bir operasyona davet ediyor olacağız. Bunun dışında da beni yapılan telefon konuşması sonunda böyle bir küçük bir darbeyle bırakan son ilgilendiğim dükkanın da bir teklif almış olması oldu. Öğleden sonra aradım emlakçıyı. Dedim ki ortağıma göstermek için bir görüşme daha talep edebilir miyim diye bugün için. Bugün salı. Ee, çok affedersiniz ama bu sabah bir teklifle geldiler. Öncelikle onu değerlendirmek zorundayım. Eğer onunla ilgili bir şeyler yanlış giderse size ulaşıyor olacağım dedi. Boynum bükük. Nasıl, nasıl yine aynı şey olmuş olabilir inanamıyorum. Ocaktan beri duruyordu bu ya. Neyse dün tesadüfen e, apartmanımızın giriş katında satılık olan dükkanı da görmüş oldum. Bizim binanın altında küçük bir mahzen, bir e, ne o, ne derler ona? E, buldum, gidip baktım, bir depo ya da bir sığınak olarak belki de kullanılmış olan bir alan var ki o köşeye aitmiş. O dükkandan arkaya doğru bir geçişi var. Çok çok acayip büyük bir yer. Bir sürü kat çıkmışlar çünkü tavanı çok yüksek, kendilerine depo falan yapmışlar böyle bir çelik konstrüksiyonla. Çok güzel içerisi ve elli beş bine satıyorlar. İnanılmaz bir olay. Sadece elli beş bin verip bitiriyor olsan <laughs> neyse diyeceğim de çok komik geliyor kulağa, sanki param varmış da alıyormuşum gibi. Hani elli beş binin olacak, içeriği güzelce düzeltebilmek için de paran olacak. Ama çok güzel oynamalık yer. Deposunu ayrıca satıyorlar anladığım kadarıyla. Ama alsak mis gibi olurdu valla. Zengin olmak lazım.